Her li gor demsalê, li gor sala nû fiyeta kayê baş e. Yani em jî hem bo yê ku kayê çê dike, hem bo yê tînit û hem bo yê dikirînê wiha bisekine baş e. Lê belê tenê kayê tenê çê nabite. Pêwîst e ji bo ku ew ê ku sewalvaniyê dikin, ew ku karê heywancîtiyê dikin, pêwîst e yêm jî erzan bitin. Em bêjin niha torbekî yêm dorê 90 milyonî ye. Ananê. Hani em bêjin îro kîloya kayê 550 600 quruşî ye. Hani lazim e tenê îş kayê çê nabite. Yani erzanbûna kayê tenê karê ku ew ê sewalvaniyê dikin rê naçitin. Hani lazim e ceh jî erzan bitin. Li gor ew rewşa em dibînin îsala dîsa mesela herêma me, em bêjin herêma me ya Serhedê dîsa kêm e. Çünkü em bêjin baran wextê wê borî paşê barî, wextê ew dema baran dibarî dinya sar bû, hişîn nebî. Yani li gor dîtina em dibînin dîsa dê biha bibitir. Yani tenê bihabîna kay jî biçekî destê hinek mirova de ne. Çan hinek mirova de ne? Em bêjin niha vê gavê erzan e. Vê gavê erzan e, nava zeviyê de ne. Em ê çendê dî çitin ew ku perê wan zehf, ew ku ev kare kirine em bêjin ticaret, kirin firotin. Yani hemî kom dikin, dikene bin bandora xwe de. Yani bica piştî hingî biha difiroşin. Yani ji destê gundiya derdikevitin, dikevite destê ticara de. Dema kete destê ticara de bi vê nevê li gor xwe biha difiroşin. Di niha kaya yani ya spî, ya spî em bêjin 550 quruşa dest pê diket heya 650 quruşan. Yani li gor em bêjin cureyê wê, li gor cureyê wê. Ya em bêjin giya jî ê ku 500 dest pê diketin heta ê ku 800 û 900an heta du duya jî berdewam yani çitin. Sala kêm e yani. Wiha ye. Xwedê sıxıntiyê me vê derê yê sıxıntiyê me yê vê derê yani pirsgirêkê me zehf in. Çon pirsgirêkê me zehf in em bêjin ev qada ku em tê de kar dikin qadek serbest e yani. Em bêjin ne girêdayê em bêjin Fermiyetiyê yanî dewletê ye. Em bêjin ji te re çawan bêjim qadek berfireh e û serbest e. Kê çawan dikarin ji xwe re wisa difiroşitin. Em bêjin îro dema ka zehf bêtin hindî gavê têxin erzan dikin. Dema em bêjin ka neyê dît û biha diketin. Em bêjin girêdayî em bêjin şîrketekê an em bêjin girêdayî fîrmayekê nîne. Serbest e malê gel e yani. Em de pirsgirêk zehf in. Çima pirsgirêk zehf in? Em bêjin îro ka ji me re Batmanê têtin, ji Diyarbekirê têtin. Em bêjin gundî, em bêjin gundî heya Batmanlî hebin ku çûkû Batmanlî 20 quruşan, şey 20 panqanotan heta 2 quruşan bêjin. Ew ji me erzantir difiroşin. Hani dema ji me erzantir difiroşin gundî yek û yek wan ji wan dikirin yani. Yani kî ha kê ji me dikiritin em bêjin ew ê ku parê wan hazir nebitin. Hani ew ku an jî para gîro biketin. Zanî yani sadan 50 ew ji me dikirin, sadan 50 jî camêr hene. Zanî perê wan hebin nebin hez dikin mesela em jî ser piya bisekinin, em jî vê karê berdewam bikin ji me re dibine alîkarî wisa jî hene yani.
Saman alış satımını yapıyoruz. Samanın kışın biraz pahalı olduğu için vatandaşı zor durumda bıraktı. Vatandaş alamadı. Çok iyi zararına hayvanlarını sattı. Ondan sonra Rabbim bizim başımızda def etsin bu virüs çıktı. Adamlar 5-6 evlerinde kaldı. Elimizdeki samanı da hayvan satılmayınca biz tuttuk, elimizdeki samanı borç verdik millete. Vatandaşa borç verdiğimiz için 3-4 ay hayvan pazarı kapalı olduğu için, bu hastalık nedeniyle millet dışarı çıkmadığı için bizi de mağdur edildi. Zor durumda bırakıldı. Biz millete borç vermiştik mesela, diyelim peşin fiyatına vermiştik, herhangi farklı madde vermemiştik. Verdiğimiz için, borç verdiğimiz için adam hayvanlarını satmayınca hayvan da, adam da zor durumda kaldı. Biz de mağdur olduk, zor durumda kaldık. Onun için bizim devlet bize bir yardımcı olsa, bir kredi veya gibi herhangi bir yardımcı olursa bizim Bu zor durumda kalmamak için, mağdur olmamak için büyüklerimizde yani bizim saygımız var, ricamız var, bize bir destek çıksınlar. Şu an çok düşmüş. Şu an piyasalar yani olduğu kadar düşüktür. Mesela diyelim kışın palya satıyorduk. Palya bize de geliyordu. Şimdi fiyatlar düşmüş. Düştüğü için ama milletin de biraz durumu düşüktür. Hayvan parayı edinmeyince alamıyor yine. Hem vatandaşa yardımcı olup hem bizim yani bizim gibi esnaflarda da yardımcı olursa bizim büyüklerimizde bir ricamız var. Dışarıda gelen saman bizim hayatımızda gelse hem temizinden alırız hem vatandaşa ucuz bir fiyata ulaştırırız. Dışarıda aldığı için mesela vatandaş telefon alıyor Diyarbakır'da bilmem nereden gelip direktmen adamın evine gidiyor. Bizim gibi sağlıklı olmaz. Çünkü biz burada esnafız. Samanı hoş olmayınca toprak çıktı, yaş oldu, küflendi, bir zararı olduysa biz vatandaşımıza yapamayız. Bir de yerimiz belli olduğu için herhangi bir yanlış bir hareket yapamayız. Yani yapma niyetimiz de yoktur. Ama dışarıda aldığı takdirde tabii bizim gibi güvenli olmaz. Bizim saman sitemiz, bizim biraz eksiklerimiz var. Asfaltımız yoktur. Tozlu. Zaten saman tozdur. O toz da üstüne katlandığı takdirde daha da perişan oluyoruz. Bu bize bir bizim büyüklerimizin yetkililer bize bir asfalt tökseler, altyapı yapsalar daha memnun oluruz. Daha da işimiz sağlam olur. Abime söyleyeyim. Şimdi maddi durumumuz da biraz düşük olduğu için biz devletten bizim beklediğimiz bize bir destek çıksın, bir kredi verseydi. Sayın Cumhurbaşkanı bize bir kredi verseydi, bir destek verseydi daha da iyi bu işi daha da iyi yürütecektir. Şu an saman ucuz olduğu için biz alıp da vatandaşa ucuz götürmek için biraz maddi duruma ihtiyacımız var.